Kıymetli hazırun, cenaze namazı için hazırlık yaparken biraz daha arka tarafta boş alan var. Saflarımızı biraz daha böyle seyrek tutmaya çalışırsak daha hoş olur, daha güzel olur inşallah. Birinci saf kalsın yerinde, orta saf şöyle geriye doğru kaysın ortaları biraz daha. Çok kıymetli hazırun, cenaze namazına geçmeden önce cenaze namazının kılınışını kısaca tarif etmek istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama diyerek niyetimizi yapıyoruz ve ilk tekbirimizden hemen sonra Subhaneke duasını okuyoruz. İkinci tekbirimizden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını, üçüncü tekbirimizden sonra bilenlerimiz cenaze duasını, bilmeyenlerimiz Fatiha'yı dua niyetiyle okuyabilirler. Dördüncü tekbirimizden sonra sağımıza ve solumuza selam verilerek cenaze namazı kılınmış olacak inşallah. Buyurun, her kişi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Değerli cemaat, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ölümle ilgili olan ayet-i kerimelerin bir tanesinde bizlere şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatül mevt sümme ileyna turcaun. Her canlı ölümü tadacaktır. Sonra bize geri döndürüleceksiniz buyuruyor. Peygamber Efendimiz de bir hadis-i şeriflerinde vefat eden kişiyi kabri başına kadar üç şey takip eder buyuruyor. Ailesi, malı, mülkü ve amelleri takip eder. Defin işleminden sonra ailesi, malı, mülkü geriye döner. Kişi dünyadayken işlemiş olduğu amelleriyle baş başa kalır buyuruyor Efendimiz. Allahu Teala Rıza Türkkan Bey'in bu dünyadayken işlemiş olduğu hayırlı amellerini kendilerine yoldaş eylesin. Kabirlerini Kur'an-ı Kerim'in nuruyla pür nur, makamlarını cennet eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, bu dünya aleminden ahiret alemine göçmüş bulunan Rıza Bey'i bu dünyadayken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Lütfen haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal eder misiniz? Hepinizden Allah razı olsun. Bizim de varsa şahsi haklarımız helal olsun. Değerli kardeşlerim, kabristanlığa defin için katılamayacak olanlar olabilir. Bundan dolayı hem buradaki cemaatimizin ölmüş ve geçmişlerin ruhları için hem de Rıza Bey'in ruhları için kısa özlü bir dua yapmak istiyorum. Buyurun, amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatül mevt, sümme ileyna turcaun. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin illezî kâle fî şânih innehum meyyitun ve innekum meyyitun. Ve ala âlihi ve sahbihi illezîne izâ ashabethum musibetun kâlû inna lillahi ve inna ileyhi râci'ûn. Ya ilâhel âlemîn. Cümlemize meded-ü inayet eyle. Bu merhumun hayırlı amellerini kendilerine yoldaş eyle. Burak üzerine binip arasat-ı mahşere vardığı günde, yevme lâ zille illâ zillûn buyurulduğu günde sevgili Habibinin Livâhül Hamd ismiyle müsemma olan sancı altında haşr-ı cem eyle ya Rabbi. Kabirlerini Kur'an-ı Kerim'in nuruyla pür nur, makamlarını cennet eyle. Amel defterlerini sağ taraflarından almayı nasip eyle ya Rabbi. Bu dünyadayken var ise çekmiş olduğu sıkıntılarını, günahlarına kefaret eyle. Derecelerini âli eyle ya Rabbi. Geride kalmış olan kederli ailelerine de sabırlar ihsan eyle. Hasreten şuraya uzaktan ve yakından teşrif edip el açıp amin diyen bu cemaatimizin de bu dünyadan ahirete göçmüş olan var ise ana, baba, evlad, iyal, Eş ve akraba talukatlarına rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Din, vatan, millet ve memleket uğruna fedai can eden merhum şehit ve gazilerimize de rahmet eyle. Yine ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına da rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Onların da kabirlerini Kur'an-ı Kerim'in nuruyla pür nur, makamlarını cennet eyle. Ordumuzu, yurdumuzu, güvenlik güçlerimizi, ailelerimizi, ilimizi görünür görünmez kazalardan, belalardan, akla hayale gelmez musibetlerden, semavi ve arızı felaketlerden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Bizlere ölümü unutturmayacak imanı nasip eyle. Bizleri ani ölümlerden, tedavisi güç bulunan hastalıklardan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve kâffe ehli iman ve ehli İslam'ın ervahları için, hayırların fethi, şerlerin defi için, gönüllerimizin muradına nail olması için, hasreten senin bitmez ve tükenmez olan rahmet-i ilahiyene yolcu etmek üzere olduğumuz Rıza Türkkan kulunun da ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Allah rahmet eylesin, haklarınızı helal ediniz.
Hop. Çekeyim resimlerini ondan sonra. Tamam. Koy onları duvara, duvara koy.
Onları kaldır da hepsi beraber çeksin.
Çek, koy onları duvara. Onu da çektim abi. Tamam, hadi alabilirsin.
Abi. Abi.